Gel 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 gel, yaklaş yaklaş. Berat çabuk yaklaş, abi görmesin. Bak abiye bak. Nerede abi?
Oturuyor.
Ne yapıyor?
Oturuyor.
Hortum nerede?
Oturmuş.
Koş. Koş koş koş. Biliyorsun ne yapacağımızı değil mi? Koş hortumu getir koş. Hadi Berat çek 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 çek. Çabuk çabuk çabuk. Abi şimdi oradan kalkıp gitmeden hemen bu hortumu çekmemiz lazım. Berat Berat. Abi hala orada. Bu hortumu hemen çekmemiz lazım. Çabuk çabuk çabuk, ben de sana yardımcı olayım. Çek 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 çek. Tamam dur. Yetişir mi? Şunu şuradan böyle alacağız bu aradan. Tamam mı? Biraz daha çek. Bak buraları sula. Tamam, şuraları sula ben suyu açtıktan sonra. Abi duymasın. Ben geldikten sonra abi sulayacağız. Anlaştık? Bekle, geliyorum hemen. Hadi yavaş yavaş bu tarafa doğru gidelim. Suyu dur. Bırak yavaş. Gel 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 gel. Berat bu tarafa bu tarafa. Bu tarafa bu tarafa bu tarafa. Bu tarafa. Heh. Sula oraları. Aferin. Bu tarafları da Berat. Bu tarafları da. Bu tarafları. Aferin. Hazır mısın?
Hı hı.
Hazır mısın? Hadi gel. Berat koş. Koşarak git. Koşarak git. Koşarak git. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Berat koş. Berat koş. Berat koş. Sık şu hortumu, sık böyle sık. <laughs>
Tamam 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 tamam.
Gel kaçma Buğra abi gel.
Tamam baba bırak, tamam yapacağım.
Yap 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 yap. Buğra abi gel kaçma. Islandın artık. Islandın artık. Gel Berat'ın yanına. Berat'ın yanına gel Buğra abi gel. Buğra abi. Berat beni ıslatma Berat. Sakın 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 sakın. <laughs>
Yapma.
Ferahladın mı Buğra abi?
Yapma.
Berat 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 sakın beni. Berat Berat. <laughs> Biri Berat'ın elinden hortumu alsın. Biri Berat'ın elinden hortumu alsın. Berat beni de ıslattın. Berat dur. Dur. Gel Buğra abi. Gel buraya. Gel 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 gel. Ferahladın mı?
Ferahladım da dur yapma.
Serinledin mi? He? Berat Buğra abi serinlemiş. Al. Sana yapmam gel. Tut. Buğra abi çömel. Çöm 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 çöm. Berat evi bile yıkadın ya. <laughs> Sula sula Berat, her tarafı sula. Buğra abi nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim. Sabahtan orada mayışmış oturmuştun.
Ne yapayım ya, çok sıcak.
Sürprizimizi beğendin mi Buğra abi?
Güzel oldu.
Ver bakayım bana Berat hortumu. Bir saniye.
Sen yapma baba yapma.
Gel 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 gel. Gel gel gel. Oh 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 oh. Oh oh oh. Ferahladın mı? Ferahladın mı? <laughs> Berat gel. Berat gel buraları sula. Hadi bahçeyi sula oğlum. Aferin. Çiçekleri sula, buraları sula.
Aslında.
Sıcak mı?
Evet.
İyi mi?
Evet.
Buraları da sula. Heh. Tamam. Aferin sana Berat.